Dünyanın en büyük siyasi kadın örgütlerinden biri olan AK Parti Kadın Kolları'na, başkanımıza, ekibine, tüm çalışma arkadaşlarına buradan özellikle teşekkür ediyorum.
Değerli kardeşlerim, kadın olmak zordur. Kadın olmak meşakkatlidir. Kadın olmak, anne olmak, eş olmak, kardeş olmaktır. Kadın olmak, ülkenin, milletin geleceği için hayırlı evlatlar yetiştirmektir. Şehit annesi olmaktır kadın olmak. Şehit eşi olmaktır. Berekettir kadın, geçimdir. Evi, yuvayı, toprağı vatana çevirmektir kadın olmak.
Değerli yol arkadaşlarım, geçmişe dönüp baktığımız bazı dönemler vardır. Aslında bir yılı geride bırakarak yeni bir yıla başlayacağımız zaman yaşarız en çok bu duyguyu. Eminim hepimiz birçok mutlu ana, birçok heyecana şahit olduk. Düğünlere de katıldık, cenazelere de. Sevincimizi paylaştık ama çoğu zaman acımızı içimizde yaşadık. Belki kendi sevdiklerimizden vazgeçtik ama hiçbir zaman ülkemiz ve milletimiz için güzel hayaller kurmaktan vazgeçmedik. Yüreğimizi belli kilometrelerle sınırlandırmadık. Belli bölgeler için üzülüp belli bölgeler için sevinmedik. Ülkemiz başta olmak üzere tüm dünya için güzel hayaller kurduk. Milletimiz için hep barış diledik. Biz sadece ülkemiz için değil, tüm dünya için üzüldük. Sevindiğimiz zaman tüm dünya için sevindik. Çok kişiyi kaybettik, çok kişiyi yitirdik ama hiçbir zaman vazgeçmedik. Birçok kişi kattık hayatımıza. Sırtımızda hala aynı sorumluluklarımız var ve hedeflerimiz çok büyük. Şimdi tarih değişiyor sadece.
Hayata güzel izler bırakacağımız, isimlerimizin iyi işlerde, iyi insanlar arasında anılacağı mutlu bir yaşam dileyerek milletimiz, partimiz ve tüm sevdiklerimizle birlikte huzurlu yarınlar temenni ediyor. En kalbi duygularla sevgi ve saygılarımı sunuyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.